Yine Zeynep'tir.
Yok değil. Alo.
Merhaba Halil. Haber ver dediğin için arıyorum. Şimdi getirdiler adli tıbba.
Anladım. Bu numaralı yırtamaz. Çekecek cezasını değil mi?
Akli dengesi yerinde değil diye rapor çıkarsa cezai ehliyeti olmadığı için tedavi görür. Hapishanede yatmaz.
Ama çıkamaz yine de.
Evet, uzunca bir süre.
Tamam, teşekkürler.
Anne! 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 Ya git hırsını başka türlü al ya. Kahvaltı ediyoruz burada.
Hadi hadi bir an önce ye de kalk. İşin yok mu senin?
Ya. Bir şey demedim. Tamam, tamam. Hayret bir şey ya.
Al su iç.
İçmem hiçbir şey.
İç dedim. İç kız.
Yapmayın. Ne olur yine bulaştırmayın beni pisliğe.
Sen temizlendin mi zannediyorsun? He? İstanbul'un yarısı senin yatağından geçti be. Ver. İç şunu da.
Gidiyor musun? Hadi git oğlum.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Siz beni bir an önce evden kışkışlamaya çalışıyorsunuz.
Aa, rahat rahat iş yapalım diye.
Alo? Abi ne haber? Bilmem. Yengem nereye gitti? Telefonu kapalıymış.
İşlemler için gittiydi ama.
Ha. Abi işlemleri halletmek için gitmiş. Resmi daireye kapatmıştır. Açar şimdi. Sen ne yapıyorsun dünden beri?
İyi tamam. Tamam oldu abi. Tamam tamam abi çöz. Hadi görüşürüz. Söyleyin bakalım ne oluyor?
Aa, bir şey olduğu yok vallahi.
Yemin etme. Söyle Süheyla. Saklama, daha kötü.
Ya ne saklıyorsunuz ya? Bir şey mi oldu? Ya anne söylesene.
Ben, ben başıma gelecekleri biliyordum. Yaktı işte başımızı, yaktı.
Anne.
Hadi kızım sen oyna hadi. Ben dün bunun odasına bir girdim.
Ee?
Arabayla gitmeyelim, yürüyelim.
Olur. Hadi bakalım.
Bakma öyle, utanıyorum.
Benden mi utanıyorsun? Benden.
<laughs>
Hmm.
Kadir, Kadir gel buraya.
Ya bırak ya, bırak ya.
Kadir nereye gideceksin oğlum?
Sana ne, nereye gideceksem gideceğim ya.
Kadir!
Halil, durdur Halil şunu, bir delilik yapacak.
Kadir! Kadir!
Abi ne oldu?
Kendine gel, ne oldu?
Ya olacak şey mi ya? Olacak şey mi ya? Benim abime yapılacak şey mi bu ya? Lale eski tanıdıklarıyla görüşüyormuş gene.
Hep yanındaki adamlar baygın olurdu Lale Hanım. Bak, roller değişti.
Yüzüm görünmesin de ne olur ne olmaz.
Rahat ol, rahat ol. Arkadaş işini bilir. Tamamen soyun şunu.
Vallahi ben kendi halimde bir adamdım doktor bey. Asker arkadaşım vardı benim bir tane. Kardeşim dediğim. Bir gün bir resim gösterdi. Şimdi gerçekten kardeş olacağız seninle dedi. Seni kardeşimle evlendireceğim dedi. Her şeyimi sattım, savdım. Gittim Berlin'e. Zaten memlekette kimin kimsem yok. Yenge dediğim iki kadın vardı. Onlar büyütmüş beni. Döve, söve.
Neyse. Gittim ben Berlin'e. Gördüm kızı. E zaten sevmiştim resmini görür görmez. Onunla yattım, onunla kalktım. Yanlış anlamayın, bu şey kafamda yani. Sonra biz bununla evlendik bir güzel. Düğündü, törendi, tantanaydı falan derken... Gerdek gecesi. Bu istemedi beni. Hadi dedim tamam, korkuyordur falan, üstüne gitmedim. Ertesi günü kaçtı yatağımdan. Kaçtı. Gitti. Bir adamın koynuna girdi. Onunla İstanbul'a kaçtı. Sonra benim elime bir silah verdi babası. Git vur dedi. Öldür. <laughs> Ya ben askerden başka silah mı gördüm? Kardeşini de kattı yanıma. Gittik biz. Dere, tepe, düz gittik. İstanbul'un yedi tepesini de düz ettik. Aradık. Sonra bu da döndü. Kadir. Hani kardeşim falan diye. O da kahpelik etti bana. Sonra bir kadın da. Sonra başka bir adam da bana kazık attı. E sırayla temizledim ben de hepsini. Tek tek sıkaraktan, bade süzerekten temizledim hepsini. Vallahi. Ya vallahi biliyor musunuz? Bir tane öldürünce gerisi de geliyormuş abi. Ha bir, ha iki, ha beş, ha yedi. Fark etmiyor. Ben yaydan çıkmış bir okum. Öyle düşün. Hedefe kilitlendim. Hani güdümlü mermiler oluyor ya. Böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle gidiyorum. Ben şimdi Menekşe'den hırsımı aldım ama ölmeden rahat etmeyeceğim. Öldüreceğim. Hiç yolu yok. Onu da, o herifi de, Kadir'i de, babasını da, anasını da öldüreceğim. Hiç yolu yok. Vallahi. Ya kendimi öldürürüm ya da onları öldürürüm. Yapacağım. Görürsünüz. Neden? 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 Çünkü benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. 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 Anlatabiliyorum değil mi? Tamam.